Arkadaşlar, bugün oynadığımız oyunu da görüyorsunuz. Nasıl bir oyun oynadığımı herkes biliyor. Söylemeye gerek yok. Bugün bu oyunu oynayacağız. Bu oyun gayet güzel bir oyun. Merak etmeyin, hiç yenilmemem lazım. Yani bu oyunun birçok farklı haritası olduğu için ben de birinci haritayı seçtim. En sevdiğim harita bu zaten. Ya biraz da kolay yani. Kolay diye seçtiğimi sanmayın. Bu harita güzel bir harita. Tabi bazı yerleri benim için biraz fazla zor. Gördüğünüz gibi. Bu arada daha demin sinirlenmedim. Düşüyorum diye korktum yani. Her yenildiğimde başka bir harita açacağım. Tamam. Bu haritaya giriyorum. Evet. Sesi duymak için biraz şey açtım. Evet, şimdi oynuyorum. Güzel bir harita daha var. Bütün haritaları 3 kere oynayacağım. Şimdi 3. kez oynuyorum. Ölmemem gerekiyor. Allah öldük ya. Biraz oynayayım yani. Bütün haritaları güzelce saplayayım yani. Bütün haritalarda oynamaya çalıştım, denedim. Ve hepsi çok zor. Birinci hariç hepsi çok zor bu arada. Çıkıyorum mesela. Buna giriyorum %11'likle. Bu biraz zor bir oyun olsa da bu haritada güzel bir harita. Gördüğünüz gibi aynı skoruma denk getirdim. Skorumu geçip bir daha başka bir haritaya gireceğim. %13. Şimdi başka bir haritaya geçelim. DRY O It diye bir harita. Müzik çok güzel. Müzikleri çok seviyorum. Böyle müzikler harika. Bu haritayı müziğini çok sevdiğim için girdim bu arada. Ama oraya değmemen lazım, tamam mı? Oraya da değmemen lazım.
Oğlum. Hay. Oraya değmemen lazım. Bununla skoru hiç geçemiyoruz. Üzgünüm. Biz bununla %10 biraz zor diyor. Evet. Çıkıyorum arkadaşlar. Üzgünüm, çıkıyorum. Bir de böyle bir harita var. Ya senin yapacağın haritaya tüküreceğim ya, böyle iş mi olur ya? Bu ne biçim harita ya? Yapıyorduk, %5 geçtik skoru. Hadi %5'te takılı kalmayalım arkadaşlar. Hay ben senin yapacağın yıkıcı bıçın gıkkım bıçıkım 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 bıç. Bir şey de yok. Atlasana oğlum, ne istiyorsun? Yüz kere mi basayım? Yeah! %6 yaptık. Yeah! %7 yapmam lazımdı, olmadı. Ama birazcık da olsa ileri gittim. Evet. Ya ay ben senin yapacağın şey ya. Oğlum atlasana, neyi bekliyorsun lan? Atla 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 atla. Ay ananın ay, atla atla at at atla atla a a a a. Sinirli değilim arkadaşlar. Hiçbir zaman sinirli olmayacağım. Ay senin ben atla. Arkadaşlar sinirliyim ama hay ben senin yapacağın işe tüküreceğim diyecektim arkadaşlar. Sonuçta tükürmek o kadar da kötü bir şey değil, değil mi yani? Ama basmıyorsun bebeğim, basmıyorsun. Neden basmıyorsun anlamıyorum.
Sonuncu kez oynuyorum bak. Sonuncu kez oynuyorum ha. Ciddileştim, ciddileştim. Evet arkadaşlar, bu kadar yaptık. Şimdi diğer haritaya geçelim. İşte bu haritada her şey ohlaşıyor. Bu harita çok zor bir harita. Benim için imkansız bir harita diyecektim. Ya %4 ne demek ya? Geçtim işte. Aynen. Oğlum. Ay ben senin yapacağın işe. Ay ben ay ay. Aha geçiyorum lan. Geçiyorum. O %9 geçtim. Neyse. İşte bu harita da çok kötü. Arkadaşlar bu harita biraz fazla mı zor? Bana mı öyle geliyor? Aa, terse çeviriyor. 7 dakika oldu lan. 7 dakikadır bundan mı uğraşıyorum ben? Hay ben oraya bir geçsem çok harika olacak. Hiç ölmeyeceğim. Ben senin o dikene var ya. Oğlum geri son kez oynayışım. Tamam. Sonuncu haritayı oynamak istiyorum. Acaba ne kadar zor? Yani biraz değişik bir harita. Gözlerim bozuluyor. Böyle harita mı olur lan? Yani öncekisinden daha fazla yaptım en azından. Neyse, bu oyunda böyleydi arkadaşlar. Ne anlatıyorsam ben. Hiç güzel değildi. Hiç beğenmedim. Bir daha oynamayacağım bu oyunu.